Evet, şimdi yüzeyin tanınmasıyla ilgili başlattığımız ikinci temel formu hesaplamanın dışında bize yüzey hakkında bilgi veren iki kavramdan daha bahsedeceğiz. Bunlar normal eğrilik ve jeodezik eğrilik kavramları. Şimdi normal eğrilik ve jeodezik eğrilik yüzey üzerinde bir eğri hakkında bize bilgi verecek. Esas olarak hangi tür bilgi verecek? Acaba yüzey üzerindeki bir eğri yüzeyin eğri olmasından, yani yüzeyin düz olmamasından kaynaklanması, kaynaklanması nedeniyle mi bir eğriliğe sahiptir? Yoksa yüzeyin kendisiyle ilgisi olmadan eğrinin, yani yüzey üzerinde bulunan eğrinin eğriliğinden mi kaynaklanmaktadır bu eğrilik? Buna karar verilecek bu kavramlar yardımıyla. Şimdi hangisinin hangisini ölçtüğünü görmek için ta- kavramları tanıtalım öncelikle. Şimdi M bir yüzey, alfada bu M yüzeyi üzerinde bir birim hızlı bir eğri olsun. Şimdi alfa eğrisinin Frenet elemanları K, T, T, N, B olsun. Biliyorsun burada K ve T, T eğrilikler, T, N, B de Frenet çatısı dediğimiz vektörlerdir. Yüzeyin normalini ne ile gösterelim? Bu durumda yüzeyin normali ve eğrinin teğeti yardımıyla yeni bir vektör tanımlayalım. Bunu S ile gösterelim. Bu S vektörüne alfa eğrisinin içsel normali denir. Şimdi P yüzeyin bir noktası ise P noktasında yüzeyin normal uzayı bu N'nin gerdiği uzay olarak tanımlanır. Biz bunu T P M dik ile göstereceğiz. Normal uzay anlamında. Bu dik uzay yani. Böylece bizim uzayımız üç boyutlu Öklidyen uzay olduğu için yüzeyimiz de iki boyutlu. Dolayısıyla teğet düzlem iki boyutlu bir nesne. Dolayısıyla şu da bir vektör ile geriliyordu. O zaman bu uzayımızı bu iki alt uzayın direkt toplamı olarak yazabiliriz. T P M direkt toplam T P M dik olarak yazabiliriz. Yani bu bize ne söyler? Demek ki E üçte Öklidyen uzayda her vektör teğet vektörlerin ve normal uzaya ait vektörlerin lineer bileşimi olarak ifade edilebilir. Şimdi alfa dediğimiz yüzey üzerinde bir eğri. Alfanın birinci türevini aldığımız zaman bu alfanın teğet vektörü. Dolayısıyla E, P noktasındaki, yani alfanın belirlediği o noktadaki teğet düzlemi içinde kalan bir vektör olur. Alfanın ikinci türevini aldığımız zaman biz bunun nerede kaldığı hakkında bilgiye sahip değiliz. O yüzden bu bizim gözümüzde E üçte bir vektör olarak düşünülecek. Dolayısıyla alfanın ikinci türevini biz teğet vektörlerin ve normal vektörlerin direkt toplam olarak ifade edebiliriz.
Şimdi alfa üssü t yüzeye teğet olacağından bu normal vektörle t'nin çarpımı sıfırdır. Diğer taraftan t ile t'nin çarpımı bir olduğu için birim teğet vektörü olarak düşünmüştük. Dolayısıyla tekrar türev alırsanız alfanın ikinci türevi çarpı t sıfır olur. Buradan da görürüz ki bu x ile t'nin çarpımı da sıfırdır. Şimdi x ile t'nin çarpımı sıfır, x ile n'nin çarpımı da sıfır. Şimdi bir vektör hem t vektörüne hem n vektörüne dikse o zaman bunların vektörel çarpımıyla oluşturulan vektöre paraleldir. O yüzden x y'yi n ile t'nin çarpımı olarak alabiliriz. Şimdi burada iki kavram tanımlayacağız. K N ve K G ile gösterdiğimiz. K N'yi alfa iki üssü ile n'nin iç çarpımı olarak tanımlıyoruz. K G'yi de alfa iki üssü ile s'nin çarpımı olarak tanımlıyoruz. Aslında bunlar bu alfa iki üssü vektörünü n ve s vektörleri cinsinde yazdığımız zaman karşımıza çıkan katsayılar. Şimdi K N katsayısına bakalım. Bir fonksiyon olarak düşünelim. Bu ne yapıyor? Bu n doğrultusundaki ölçüm bize veriyor. Yani eğrinin ikinci eğrinin ikinci türevi ile oluşturduğumuz bu vektörün n boyunca ölçümünü bu K N yapıyor. K G ise S boyunca, bu içsel ve vektör dediğimiz S boyunca ölçümü yapıyor. Dolayısıyla biz K ifa, K N ile K G dediğimiz birini bu K N ile gösterdiğimize normal eğrilik, K G ile gösterdiğimize jeodezik eğrilik diyoruz. Bu yazım aslında bize şunu söylüyor. K N eğrinin normal boyunca değişimini ölçer. K G ise S boyunca değişimini ölçer. Yani bir eğri verildiği zaman yüzey üzerinde bu eğrinin eğriliği olması ol, olsa bile yüzeyin eğriliğinden kaynaklanıp kaynaklanmadığını ölçmenin yolu yüzeyin K N dediğimiz, yani eğrinin normal eğriliği dediğimiz bu eğriliği hesaplamakla mümkün. Eğer yüzeyin kendisinden kaynaklanmayan bir eğriliğe yüzey sah- eğri sahipse o zaman bunun nedeni bu K'den, K N'den kaynaklanmaktadır. K G ise yüzeyin eğriliğine, yani yüzeyin düz olup olmadığına bağlı olmaksızın bir eğriliği varsa eğrinin, o zaman K G bu eğriliği ölçmektedir. Şimdi alfanın ikinci türevi dediğimiz şey Frenet türev formüllerinden biz biliyoruz ki K ile N'nin çarpımına eşittir. O zaman K çarpı N eşittir K N ile normal vektörün çarpımı artı K G ile S vektörün çarpımına karşılık gelir. Buradan N ve N'nin kendisi S, bunların hepsi birim vektörler olduğu için ve N ile S de birbirine dik olduğu için o zaman K kare eşit K'n kare artı K G kare olarak elde ederiz. Şimdi bakın grafik olarak gösterimi. Şimdi şu bizim eğrimiz, alfa eğrimiz. Alfanın teğeti bu. Alfanın ikinci türevi bu şu şekilde. No, yüzeyin normali bu. Ne ile gösterdiğimiz. Dolayısıyla K N dediğimiz bu ölçümü yapmakta. K G dediğimiz bu ölçümü yapmakta. K ise eğrinin eğriliğini söylemekte. Dolayısıyla yüzeyin dışsal geometrik özelliklerini ölçmek istiyorsak K N'yi kullanabiliriz. K N bize eğrinin eğriliğinin olma nedeninin yüzeyin bir eğriliği olmasından kaynaklandığını söylemektedir. K G ise yüzeyin eğriliği olup olmadığını göz önüne almamakta, eğrinin bir eğriliği olduğu için ortaya çıktığını söylemektedir. Şimdi tipik örnekler olarak şunları düşünelim. Yüzeyin bir düzlem olduğunu düşünelim. Düzlem bir eğriliği yok, düz. Dolayısıyla orada bir eğrinin eğriliği varsa o zaman bu K G'den kaynaklanmaktadır. Yani bu jeodezik eğriliktir. Diğer taraftan mesela bir küreyi düşünün. Küre üzerinde kürenin bir eğriliği olduğu için küre üzerindeki bir eğrinin eğriliği bazen küreden kaynaklanabilir. Dolayısıyla o eğri eğer yüzeyden dolayı kaynaklanmışsa K N bize bunu söyleyecektir. Şimdi bak bir örnek gö- gözünü alalım. Örneğimiz U V kök bir eksi U kare eksi V kare olsun. Bu üst yarı küre yüzeyidir. Burada şimdi hemen ortaya çıkmaktadır ki burada bu eğrinin eğriliği yüzeyden dolayı olabilir. Ama hangi eğriler? Bakın burada bir eğri gözünü alalım. Eğrimiz şu. Şimdi bu birim küre. Şuna bakarsanız bu da e, eğrini, yani bu eğriye baktığınız zaman bu eğriyle yüzeyin yarı çapına karşılık gelen bir yarı çapa sahip olan bir çemberdir bu aslında. O yüzden bu büyük çemberlerdir. Küre üzerindeki büyük çemberlerdir. Şimdi eğrinin birinci türevini alırsak teğet vektörü olarak şunu buluruz. İkinci türevini alırsak bunu buluruz. K dediğimiz bir çıkar. Çünkü bu birim çemberdir. X U ile X V'yi şu şekilde hesaplarız. Ve vektörel çarpımı yaptığımız zaman Ve onun uzunluğu olarak bunu buluruz. Böylece n'yi şu şekilde buluruz. N, U, V kök bir eksi U kare eksi V kare. Zaten bunu da beklenen bir durum. Çünkü bu yarıçap vektörüdür. Şimdi bu sinüs S, yani eğrinin bir noktasındaki durumu inceleyelim. Burada n dediğimiz sinüs S, sıfır kosinüs S olur. Yani yüzeyin normal vektörü. K N'yi hesaplarsak K N eksi bir çıkar. Yani yüzeyin yüzeyden kaynaklanan bir eğriliği var. Ama K'da bir olduğundan K G değeri sıfır çıkar. Bakın bu e, kürenin yarıçapını gören e, eğrilerdi bunlar. Büyük çemberlerdi. Bu çemberler jeodezik eğriliğinin sıfır olduğunu söylüyor. Yani diyor ki aslında yüzeyin eğriliğinin olmasından kaynaklanması, kaynaklanan bir durum var burada. Yoksa büyük çemberlerin kendisinin bir eğriliği yok. O sıfır. Ama bir eğri gibi davranıyor. Neden? Çünkü yüzeyimiz küre. Dolayısıyla bir eğriliği var. O eğrilikten dolayı da e, bu çemberler karşımıza bir eğri gibi çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, bugün yüzey üzerinde ikinci temel form ve normal eğrilik ile jeodezik ağırlık eğrilik kavramlarını tanıtmış olduk. Şimdi e, yüzeyin ikinci temel formu ile normal eğriliğin aslında benzer davranışlar gösterdiğini gördük. Dolayısıyla ikinci temel form ile normal eğrilik arasında bir ilişki olması beklen, beklenmektedir. Bunu görmek için yine bir yüzey alalım, M yüzeyi ve alfada bu M yüzeyi üzerinde bir eğri olsun. Yüzeyin normali N ve eğrinin teğeti T olmak üzere N ile T'nin iç çarpımı sıfırdır. Çünkü birbirine diktir. Şimdi burada türev alırsak her iki tarafın K N'yi şu şekilde bulabiliriz. Çünkü K N dediğimiz neydi? N ile D T bölü D T idi. Yani ikinci türevin çarpımıydı. Şu eşitlikten dolayı buna dönüşür. Şimdi burada D alfa dediğimiz eğrinin teğeti şu şekilde. Eğri yüzey üzerinde olduğu için önce x'in u'ya ve v'ye göre türevi, sonra t'ye göre türevi. N dediğimizde yine u ve v'ye bağlı olduğu için, yani yüzeyin e, normal vektörü bu. Dolayısıyla n'nin u'ya ve v'ye göre türevler cinsinden D N'yi hesaplarız.
Şimdi bunları getirip yerine yazdığımız zaman bakın şunu elde ederiz. Burada belki şunu vurgulamakta fayda var. X U ile N'nin eksi X U ile N U'nun çarpımına eşit. Yani X U ile N'yi çarparsanız sıfır olduğu için o zaman bir daha türev alırsanız bunu elde edersiniz. Bunlar da şu şekilde. Dolayısıyla şuradaki X U N U yerine getirip değerini yazarsanız ki bu L'ye karşılık geliyordu. O zaman burası L D U kare artı iki M D U D V artı N D V kare olur. Gördüğünüz gibi yüzeyin normal eğrilik eğriliği ile yüzeyin ikinci temel formu arasında bir ilişki kurmuş olduk. Altta da birinci temel form var. E, dolayısıyla başta söylediğimiz gibi bunlar yani yüzeyin no, ikinci temel formu ile yüzeyin normali, normal eğriliği aynı işi yaptığı için bunlar arasında böyle bir ilişki her zaman bulunur. Yani bu şunu söylüyor aslında. Yüzeyin normal bir eğrinin normal eğriliğini yüzeyin ikinci temel formu cinsinden hesaplayabiliriz. Eğer eğrimiz birim hızlı bir eğri ise o zaman alt taraf birim hızlı olacağı için dolayısıyla sadece ikinci temel forma bağlı çıkacaktır. Dolayısıyla ikinci temel form bize normal eğrinin hesabının nasıl olacağını söyleyecektir. Sevgili öğrenciler, bugün yüzeyin dışsal karakterizasyonu ile ilgili iki araç sunduk. Bir de içsel karakterizasyonu ile ilgili e, araç sunduk. Dolayısıyla yüzeyin içsel geometrisi ve dışsal geometrisinin nasıl inceleneceği, nasıl belirlenebileceğini bu şekilde görmüş olduk. Bir sonraki de dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.